Evet arkadaşlar, şimdi size 3 tane ritim çalışması göstereceğiz. Bunlardan birincisi, ilk önce sağ ayağımızı yere koyuyoruz. Sonra sol ayağımızı yere koyuyoruz. Sonra da iki defa el çırparak hareketi 6 defa tekrarlayıp bitireceğiz. Hazırsak başlayabiliriz. Teşekkür ederim. Evet. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, ritim çalışması 2. İlk önce bacağımıza iki defa vuruyoruz. İki defa alkış, iki defa da parmakları şıklatıyoruz. Hazır mıyız? Başla. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6. Evet arkadaşlar, ritim 3. Bunda da iki defa ayaklarımıza vuracağız. Bir önde, bir arkada. Hareketi 6 defa tekrarlayacağız. Hazır. Başla. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6.
Evet yapıyor. Ben
Evet.
kırmızı.